Boğaz Esintisi gazetesi yaklaşık olarak en az 1000 adet olmak üzere bazı zamanlarda 1500 olarak da basılarak amacımız bütün velilerimize, bütün evlerimize girmesi yönünde. Amacımız okulda ne olup bittiğini, okullarda ne olup bittiğini her ev görsün. Amacımız tek budur. Öğrencilerimizin yapmış olduğu güzel şeyleri tek tek anlatmaya fırsatımız olmuyor. Bu gazete bunun gerçekleşmesinde öncülük ediyor. Bütün ilk sayıdan itibaren 10. sayıya kadar bütün çalışmalara katılan bütün öğrencilerimizi, idarecilerimizi, öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. Boğaz Esintisi bir nefes olsun. Bütün evler Boğaz'ın o güzel havasıyla soluklansın istiyoruz. Güzellikler sizin olsun. Varsa kabahatimiz onu da kulaklarımıza fısıldarsanız teşekkür ediyorum. Katıldığınız, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu derginin belki en güzel tarafı tamamıyla kendi ürünleri olması. Yani biz kendi okullarımızda da, okullarda görev yaptığım dönemde de, kendi okullarımızda da dergi çıkarma deneyimlerimizde hep kolaycılıklar tercih edilirdi. Yani nedir? İnternetten bulduğunuz ilginç haberler, işte pratik bilgiler, işte ya da daha benzer her taraftan derleyebileceğiniz haberlerin yoğun olarak yer aldığı dergiler sizi çok da fazla yansıtmıyordu. İnsanların da ilgisini çekmiyordu. Oysa ki okulumuzun Boğaz Esintisi dergisi gerçekten röportajlarıyla, özellikle çok önemli şahsiyetlerle röportajlar yaptıklarını biliyoruz. Türkiye çapında tanınmış ünlü isimlerle nasıl ulaştıklarını da anlayabilmiş değilim. Evet. Yani bu röportajlar olsun, öğretmenlerimizin katkıları olsun, öğrencilerimizin özellikle katkıları çocuklarımızın kültürel gelişimine çok ciddi katkılar yapıyor. Bu sıralarda, bu öğrencilik yaşlarında yazmaya özenen, yazmaya başlayan çocuklarımız belki de kendilerini geliştirecekler, ileride Türkiye'ye mal olmuş bir yazar, bir şair olacaklar inşallah. Bu çalışmaların en önemli katkısını da bu olduğunu düşünüyorum. Açıkçası burada fedakarlık var arkadaşlar. Özellikle öğretmenlerimizin burada almış oldukları rolü yadsıyamayız. Üzülerek söyleyeyim, yani birçok okulumuzda bu tür etkinlikler yapılamıyor. Ben kendi yönetici olduğum okulumda da 10 tane edebiyat öğretmeniyle çalıştığım dönemde öğretmenlerimden böyle bir çalışma görmemenin üzüntüsünü kendilerine her zaman söyledim. Dedim ki bir İngilizce öğretmeninin rehberlik ettiği bir dergiye bakın. Burada 10 tane edebiyat öğretmeni olarak çalışıyorsunuz. Böyle bir dergi çıkaramıyorsunuz. Yazıklar olsun bizlere dedim. Gerçekten de bu iş ilgi ve alaka meselesi, gönül meselesi. Yani insanları zorlayarak bir yere vardıramazsınız. İnsanların kendi içlerinde bir şeyler olacak, kendilerinden bir şeyler verecekler. Ancak başarı böyle geliyor. Ben bu ifadelerimle okul yönetimimizi, Derginin yayınlanmasında emeği geçen öğretmenlerimize, özellikle Emin Hocama ve diğer öğrencilerimize, herkese çok teşekkür ediyor. Başarıların devamını diliyorum.
Eğitim sadece, Kazım Hocam da söyledi, eğitim sadece ABC'yi öğretmekle, matematiği, kimyayı, fiziği öğretmekle, tarihi öğretmekle olmuyor. O öğretim kısmı, bize eğitim kısmı lazım. Eğitim de ancak böyle sosyal etkinliklerle olur, sporla olur, beden eğitimiyle olur, gazeteyle olur, toplumla bütünleşmeyle olur. Bu çocukların bu yaşta o kooperatif çalışmanın yanında toplum hayatına kazandırılması beni ilgilendiren kısmı ve o sosyal etkinlikler yönüyle de eğitimlerine katkıda bulunması. Gene bu çocuklarımız bugün aldıkları burada bu temelle belki yarın ileride hepsi birer gerçek anlamda birer gazeteci olacaklar. Gerçek anlamda yazar olacaklar, şair olacaklar. Onların da bugün tohumunu atmış olacağız bu vesileyle. Tabii en güzel tarafı da dediğim gibi bunun bir ekip işi olması ve çocukları o ekibin içine yönlendiriyor olması. İkinci önemli kısmı gene aynı şekilde diğer okullarımıza ve öğrencilerimize örnek olması. Hocam söyledi. Bu bir gönül işi. Ama o insanları da organize edebilmek lazım. İşte burada bir Emin Hoca çıkar, bir idare çıkar, bunu yapar. Bütün arkadaşlarımıza buna örnek olması lazım. Sabah işte bir grup öğrencimiz geldi. O da sizin öğretmeniniz, eski Uğur öğretmeninin başkanlığında. Uğur Hoca nereye gidiyorsa beden eğitimindeki başarı orada geliyor. Bu böyle olmamalı. Ya da Emin Hoca'nın gittiği yerde gazete çıkarılıp da bir başka yerde olmuş olmamalı. Amenna bu bir gönül işi ama bu hepimizin gönlünde olması lazım. Yani öğretmenlik zaten başlı başına bir gönül işi. Yani öğretmenlik bir tarafa, bütün devlet memurlukları bir tarafa. Benim gözümde, benim anlayışımda, benim düşüncemde öğretmen devlet memuru değil zaten. Öğretmen bir dava adamı. Öğretmen bir fikir adamı. Öğretmen devlet memuru sabah 8'de gelip de akşam 5'te evine giden olmaz. Yani öğretmen sürekli düşünen, üreten, sadece matematik öğretmeni, o da İngilizce öğretmeni, matematik öğretmeni, fizik öğretmeni, İngilizce öğretmeni olması fark etmiyor. Önemli olan öğretmen olması. Onun öğretmenliğinin etiketini, öğretmenliğinin verdiği duyguyu hayatına yansıtabilmesi. O anlamda ben öğretmenliği hiç devlet memuriyeti olarak görmedim. Bir gönül adamı olarak gördüm. Çok da uzatmayalım. Ben çocuklarımı gözlerinden öpüyorum hepsini. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir iş yapıyorsunuz. Bunu iltifat olsun diye falan da söylemiyorum. İlk geldiklerinde de çocuklarımızla konuştuklarımızda da bunları söylemiştim ben. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. İnşallah devamı gelir ve bütün okullarımıza, bütün öğrencilerimize, bütün öğretmenlerimize, bütün idarelerimize de örnek olur. Biz her zaman onların yanında olacağız. Hem gönül olarak, hem devlet olarak, hem insan olarak onların yanında olacağız. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. 10. 20. 30. 40. sayılarda inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok çalıştık, uğraştık, gazetemiz çıktı.
Boğaz esintisi okulumun incisi. Geziler, konuşmalar, yazılar, röportajlar. Boğaz esintisi okulumun incisi. Zorluklardan yılmadık, bazen yorulsak bile. Boğaz esintisi okulumun incisi. 1, 2, 3, 4, 5 derken geldik 10. sayıya. Boğaz esintisi okulumun incisi. Artık çok mutluyuz biz, kutluyoruz herkesi. Boğaz esintisi okulumun incisi. Artık çok mutluyuz biz, kutluyoruz herkesi. Boğaz esintisi okulumun incisi. Boğaz esintisi okulumun incisi. Boğaz esintisi okulumun incisi.
Merhabalar, ben Paşabahçe Ortaokulu'nda 10 yıldır görsel sanatlar öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Okul gazetemiz Boğaz Esintisi'nin geçirdiği süreci yakından takip etme fırsatı buldum. Emin hocamızın kişisel çabaları, sevgisi ve öğrencilerin desteğiyle okulun kimliğine katkıda bulunan bu gazeteyi çıkarmasını çok takdir ediyorum. Kendi okulumda uzun süre çalıştığım bazı arkadaşlarım bile okulda gazetedeki röportajlardan daha iyi tanıma fırsatı buldum. Bunu sürekli ve kalıcı olmasını istiyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Merhabalar, ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Mehmet Turgut. Yaklaşık 3 yıldır Paşabahçe Ortaokulu'nda görev yapıyorum. Okulumuzun görünen yüzünü oluşturmada, vizyonumuzu belirlemede okul dergimiz Boğaz Esintisi'nin önemini iyi biliyorum. İlk gününden bu yana hem tasarım hem içerik açısından olumlu değişimler yaşandığını düşünüyorum. Özellikle öğrencilerimizin katkılarıyla bir dergi hazırlıyor olmamız oldukça önemli. Öğrencilerimiz hem habercilik, gazetecilik hem de halkla ilişkiler anlamında bu derginin onlara pek çok şey kazandırdığını düşünüyorum. Ayrıca bizim de kendimizi ifade etmede ve başarılarımızı göstermede önemli bir araç olduğunu düşünüyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Merhaba, ben 5A sınıfından Pelin Yılmaz. Boğaz Esintisi adlı gazetemizde benim hikayem çıktığı için çok mutluyum. Başta kimse inanmamıştı. Annemle babam inanmıştı. Çünkü onlara hikayemi göstermiştim. Sonra gazetemizi alıp eve gittiğimizde anneme, babama, abilerime hikayemi gösterdiğimde onlar da çok şaşırmıştı. Çünkü daha önce hiç böyle bir deneyimim olmamıştı. Başta gerçekten kimse inanmamıştı. Sonradan hepsi inandı çünkü hocalarıma da sordular. Bence herkes derslerine çok çalışmalı. Eğer çok verimli olarak, derslerimize verimli olarak çalışırsak derslerde başarılı oluruz. Boğaz Esintisi gazetemizin 10. sayısına geldiği için çok mutluyum. Gazetemizde hikayesi ya da başka bir türlü resmi, videosu ya da yazısı geçen arkadaşlarımızı kutluyorum. Onları da gönülden tebrik ediyorum.
Merhaba, ben İbrahim Sarı. 5. sınıftayım. Boğaz Esintisi'nin ödüllü sorularını çözdüm ve ödül olarak bir bisiklet kazandım. Şimdi onunla geziyorum. Hep var ol Boğaz Esintisi. Teşekkürler.
Herkese merhaba, ismim Arife Kıldacı ve 8. sınıf öğrencisiyim. Boğaz Esintisi'nin birinci sayısı çıktığında okulumuzda 3. sınıf öğrencisiydim. Bugün 8. sınıftayım ve 10. sayısındayız. Hatta mezun olmadan 11. sayısını da görmeyi diliyorum. Gazetelerin tüm sayılarında yapılan her şeye şahidim. Birçok etkinlik planladık ve yaptık. Birçok kişiye çok şey kattı. Kendime özgüvenimi arttırdı. Köşe yazılarımın sahipsiz kalmaması beni çok mutlu ediyor. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Lütfen uzun yıllar devam etsin, nice 10. sayılar görelim.
Merhabalar. 3 senedir okulumuzda müzik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Geldiğim seneden itibaren okul gazetemiz Boğaz Esintisi'ni takip ediyorum. Dolu dolu bir gazete olduğuna inanıyorum. Başta Emin Hoca'nın rehberliğiyle öğretmen arkadaşlarım ve öğrencilerin özverili çalışmaları gazetemizi bu sayıya kadar getirdi. Yani kolay değil bir okul için hazırlanan dergi ve gazetelerde 10. sayıya ulaşmak. Gerçekten büyük bir başarı ve devamını diliyorum. Çok çok güzel ve herkesin, bütün herkesin almasını tavsiye ediyorum, okumasını tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Paşabahçe Ortaokulu 5. sınıfta okuyan Rezan Oğuz'un velisi Ümit Oğuz. Okul gazetemiz Boğaz Esintisi'nin geçirdiği sürece tanık olma fırsatını buldum. Öğrencilerimizin yazılarının, haberlerinin böyle bir gazetede yer alması bizi gururlandıran, mutlu eden bir olay. Bu gazetenin çıkmasında emeği geçen herkesi tebrik eder, gazetenin daha daha nice sayılara ulaşmasını dilerim.
Merhaba, ben Aslan Çamcı. Paşabahçe Ortaokulu'nda rehber öğretmen olarak görev yapmaktayım. Üniversite yıllarımdan beri hep böyle tarihi geçmişi olan, bu alanda faaliyet gösteren bir okulda görev yapmayı hayal etmiştim. Geçmişi bir asıra dayanan okulumuzda görev yapmaktan gurur duyuyorum. Okul gazetemiz Boğaz Esintisi, öğrencilerimizin kendini rahatça ifade edebildiği, yeni bilgiler öğrendiği, ayrıca hem okulunu hem de çevresini, bu bölgeyi tanımasını sağlayan bir yayın organımız olarak uzun zamandır faaliyet göstermekte. Her yeni sayıda bu sayıları oluştururken öğrencilerimizin heyecanını ve verdiği emekleri gözlemliyorum. Ayrıca öğrencilerimiz ekip olmayı ve ekip olarak çalışmayı öğreniyorlar bu sayede. Bu yüzden bu güzel yayını hazırlayan ve oluşmasını sağlayan, ayrıca devamlılığını sağlayan öncelikle okul idaremize, öğretmenlerimize ve öğrencilerimize de teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum onları.
Herkese merhaba. Benim adım Eylül. Ben 2 yıl önce Paşabahçe Ortaokulu'ndan mezun oldum. Paşabahçe Ortaokulu'nun en sevdiğim etkinliklerinden bir tanesi Boğaz Esintisi gazeteleriydi. Boğaz Esintisi gazetelerinde en büyük rolü Emin Hoca oynuyor tabii ki. Emin Hoca'ya buradan böyle güzel bir etkinlik yaptığı için teşekkür ediyorum. 7. sınıftayken Karakolda Cümbüş Var adlı bir tiyatroda yer almıştım. Bu tiyatroda yer alarak okulda birçok kişiye kendimi tanıtmış oldum. Yine Emin Hoca sayesinde oldu tabii ki bunlar. Hatta tiyatrodayken çok eğlenceli bir parça seslendirmiştim. Sizlere tekrar bunu söylemek isterim. O zaman başlayayım. Dün gece birkaç film seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. O Aysel yok mu? O Aysel yine öptürmedi dudaktan. Dün gece birkaç film seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. O Aysel yok mu? O Aysel yine öptürmedi dudaktan. Hoşçakalın.
Merhabalar, ben Paşabahçe Ortaokulu özel sınıf öğretmeniyim. 2 yıl aşkın süredir okulumuzda görev yapıyorum. Bu derginin fikri de, bu dergiyi faaliyete geçirenleri de inanın şu an gönülden tebrik etmek istiyorum. Beykoz gibi güzel bir yerde, yeşiliyle, doğasıyla, insanlarıyla, insanların doğallığıyla böyle harika bir yerde bir şeylerin ifade edilmesi gerekiyordu. Özellikle bunu bir öğrencilerin sebep olduğu bir dergide okulumuzun katkılarıyla dile getirmek benim için harika bir olay. Daha önce farklı bir okuldaydım. O okuldayken de bu derginin ismini duymuştum. Gerçekten gurur duymuştum. Yani düşünün, başka bir okuldaki bir öğretmen bile bizim dergimizde gurur duyabilir. Aynı zamanda ben Beykozluyum. Doğma büyüme bu ilçenin insanıyım. Gerçekten böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Çok fazla bir şey diyemeyeceğim ama şunu açıkça ifade edeyim. Dergiye katkıda bulunan bir insan olarak bu dergide emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Özellikle öğrencilerimizin hayal dünyasını genişletmesi açısından da çok faydalı buluyorum. Tekrar herkese teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Paşabahçe Ortaokulu'nda görsel sanatlar öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Okul gazetemiz Boğaz Esintisi 10. sayısına ulaştı. Bunun sevincini yaşıyoruz hep beraber. Ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Boğaz Esintisi okulumuzun nabzını tutan, içinde bilim, sanat, kültür ve eğitimle alakalı dolu dolu olan bir gazete, okul gazetemiz. İçinde ödüllü bilmeceleriyle, alanda uzman birçok ünlü isimlerle ve öğretmen arkadaşlarının bilinmeyen yönleriyle yapılan eğlenceli röportajlarıyla renklenmiş, keyifli, eğlenceli bir okul gazetesi. Okuyalım, okutalım.
Merhaba, ben Barış Efe Balcan, 5. sınıf öğrencisiyim. Ben Boğaz Esintisi ekibine biraz kırgınım. Çünkü benim köşe yazımı yayınlamadınız. Belki de beğenmediniz. Ama ben yine de 10. sayıdan bir tane aldım. Yalnız sizi bir şartla affederim. 11. sayıda Lionel Messi ile röportaj yaparsanız. Teşekkürler.